Amerikan Başkanı Donald Trump, Filistin destekçisi öğrencilere tutuklanıp sınır dışı edilme tehdidinde bulundu. Columbia Üniversitesi'ndeki protestoların öncüsü Filistinli aktivist öğrenci Mahmut Halil tutuklanmıştı. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara, ülkesindeki mezhepsel ayrışmalara karşı birlik çağrısında bulunarak, mezhepçiliği ve bölünmeyi kışkırtmaya çalışanlar karşısında hepimiz kararlı ve güçlü olmalıyız, dedi. Avrupa Birliği Komisyonu Suriye Cumhurbaşkanı Şara'nın 17 Mart'ta yapılacak bağış konferansı için Brüksel'e davet edildiğini duyurdu. Suriye Cumhurbaşkanlığı, Suriye Demokratik Güçlerinin devlet yapısına entegre edileceğini duyurdu ve ilgili anlaşmaya göre Kürt toplumunun Suriye'nin asli bir bileşeni olduğu, anayasal haklarının devletçe garanti altına alındığı belirtildi. Kanada'nın en kalabalık eyaleti Ontario'nun Başbakanı Doug Ford, Washington yönetiminin gümrük vergilerine karşılık olarak Amerikan eyaletlerine sağladıkları elektriğe %25 oranında ek ücret uygulayacaklarını bildirdi. Kırgızistan Dışişleri Bakanı Ceenbek Kulubayev, görev süresi dolan Türk Büyükelçi Ahmet Sadık Doğan'ın veda ziyaretinde Kırgız-Türk kardeşlik ilişkilerinin geliştirilmesinin dış politikalarının önceliği olduğunu vurguladı. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un kararnamesiyle dış ekonomik faaliyetlerin geliştirilmesi, uluslararası örgütlerle işbirliğinin sağlanması için ekonomik kurumlar arasında bir komisyon kuruluyor. Almanya'da havalimanı çalışanları grev başlattı. Uçuş iptallerine ve gecikmelere neden olacak grevin 510 bin yolcunun seyahatini olumsuz yönde etkilemesi bekleniyor.